Saygılar sunarız.
En iyi manzara
Evet, büyük orta pehlivanları salınmak için çok acele Hasan Hoca'nın yanına. Büyük orta pehlivanları.
Davullar, davullar. Evet, saygıdeğer misafirler, değerli konuklar, şu anda er meydanımıza bu güzel günde bizleri yalnız bırakmayan güzel Manisa'mızın harika ilçesi Turgutlu'muzun önde gelen ismi. Turgutlu'muzun değerli kaymakamı
Baş pehlivanlık güreşlerinde Recep Kara galip.
Sayın Kaymakamımız Selami Kapankaya şu anda er meydanımızda.
Evet, baş pehlivanlık güreşlerinde Abdullah Güngör galip.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Mustafa Taş galip.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Ertuğrul Dağ Deviren galip.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Hamza Köseoğlu galip.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Ali Yanatma galip. Evet davulcular. Davulcular. Evet saygıdeğer güreş severler, değerli konuklarımız. Büyük orta ikinci tur. Kol bağlayın arkadaşlar. Büyük ortalar kol bağlayın. Evet saygıdeğer güreş sever.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Süleyman Başar galip.
Büyük orta ikinci tur. Allah Allah illallah. Muhammedun Resulullah. Büyük orta pehlivanlarımıza
Rıza Durmuş üçüncü. Evet. Pehlivanların başarılarının devamını diliyoruz. Büyük Orta'da Yalova Altınova Belediye Başkanımız Sayın Doktor Metin Oral Bey'in pehlivanı Sefa Yeşilkaya üçüncü. Yalova Altınova Belediye Başkanımız Sayın Doktor Metin Oral'ın pehlivanı Aslı Nesli Pehlivanlar.